Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta mail ediyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden bizi Gitme o ellere doğru Çalınmış başkalarına Nazar ediyorsun Etme Ey ay Felek harap olmuş Alt üst olmuş senin için Bizi öyle harap Öyle alt ediyorsun Etme Sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Ayın da evini yıkmaya kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başı çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm. Güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığına ne meşk ediyorsun, etme, etme, etme.